Merhabalar arkadaşlar. Samsung'un büyük beklentilerle satışa sunduğu S yirmi iki modeli ile ilgili bilmeniz gereken tüm detayları sizlere sunacağım. altı nokta bir inç dinamik AMOLED ekran sahip model bin seksene iki bin üç yüz kırk ekran çözünürlüğüne sahip. dört yüz yirmi beş P P I piksel yoğunluğu bulunan S yirmi iki yüz yirmi hertz ekran yenileme hızıyla öne çıkıyor. Çizilmeye dirençli cama sahip telefon Gorilla Glass Victus Plus ile korunuyor. Bu cihazda dinamik AMOLED iki X kullanıldığından dolayı gün ışığında ekranı net bir şekilde görebilirsiniz. bin üç yüz nit ekran parlaklığı ile öne çıkan S yirmi iki, on altı milyon rengi sunabilme kabiliyetiyle kendisinden beklenen ekran kalitesini sunabiliyor. üç bin yedi yüz miliamper bataryası bulunan cihaz Type-C şarj girişine sahip ve yirmi beş watt hızlı şarjı destekliyor. Kablosuz hızlı şarj desteği ise on beş watt. elli megapiksel ana kameraya sahip modelde optik görüntü sabitleyicisi bulunmakta. Portre modu, yapay zeka, e, otomatik odaklama ve seksen beş derece açı ile çekimler gerçekleştirebiliyorsunuz. F bir nokta sekiz diyafram açıklığına sahip cihazda sekiz K yirmi dört F P S'te çekim yapılabilmekte. Cihazın ana kamerası elli megapiksel ise iken, e, ikinci arka kamerası on iki megapiksel, üçüncü arka kamerası ise on megapiksel olarak öne çıkıyor. S yirmi iki modelinde ön kamera ise on megapiksel. Bu kamerayla dört K altmış F P S'te videolar çekebilirsiniz. Yine ön kamerada portre modu, dijital görüntü sabitleyicisi, hızlı odaklama ve seçmeli odaklama modları bulunmakta. Bu modlar sayesinde oldukça profesyonel çekimler yapabilirsiniz. Snapdragon sekiz Gen bir Yonga setine sahip S yirmi iki modeli, e, sekiz çekirdek altmış dört bit olarak öne çıkıyor. Adreno grafik işlemci kullanıldığı için benzersiz bir görüntü deneyimi yaşayabilirsiniz. Dünyanın en gelişmiş G P U üretimi olan dört nanometre işlemci bu telefona entegre edildi. sekiz gigabayt RAM'e sahip modelde D D R beş RAM tipi kullanılmakta. yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabayt dahili hafızası bulunan modelde hafıza artırımı bir önceki modellerde olduğu gibi artık yapamıyorsunuz. yüz altmış sekiz gram ağırlığa sahip telefonda beyaz, siyah, pembe ve yeşil renk üretildi. Kapak malzemesi cam malzemeye sahipken çerçeve alüminyum, alüminyumdan üretildi. beş K, beş G desteğe sahip S yirmi iki Android on iki ile geldi ve One U I dört kullanıcı arayüzüne sahip. Wi-Fi altı versiyonu ile üretilen cihazın Bluetooth versiyonu ise beş nokta iki. Cihazın stereo hoparlöre sahip olduğunu da söyleyebilirim. I P altmış sekiz sertifika-, sertifikasına sahip S yirmi iki diğer modellerde olduğu gibi suya ve toza dayanıklı. Cihazı bir buçuk metrede on beş dakika tatlı suya düşürdüğünüzde bir sıkıntı yaşamayacaksınızdır. Ultrasonik parmak izi okuyucusuna sahip cihazı tek dokunuşta açabilme deneyimine sahip olabilirsiniz. Cihazda ayrıca Dolby Atmos ses çıkışı, gürültü engelleyici üç mikrofon ve kablosuz şarj ile başka cihazdan şarj edebilme imkanları da bulunmakta.
U S B üç nokta üç nokta iki Gen bir U S B versiyonuna sahip telefon çift hatta sahip. DeX modu ile T V veya monitör ekranını bilgisayara dönüştürebilirsiniz. Cihazda ayrıca Knox güvenlik yaması bulunduğundan dolayı tüm verilerinizi sıfır riskle muhafaza edebilirsiniz. S yirmi iki Android on iki ile geldiğinden dolayı yüz tanıma özelliğinin şu ana kadar üretilen Android cihazlar arasında en hızlı sahip olduğunu söyleyebilirim. S yirmi iki modelinde telefon karanlık ortamda olduğunu anladığında büyük piksel sensör ışığını devreye sokar ve gece çekilen fotoğraflarınızın gün içerisinde çekilmiş gibi net olmasını sağlayabilirsiniz. Bu cihazın optik görüntü sabitleyicisi bir önceki modele göre yüzde elli sekiz iyileştirildi. Bu sayede siz hareket halindeyken dahi sabit videolar çekebilirsiniz. Adaptif piksel yoğunluğuna sahip kameralar elli megapiksel çözünürlük modu ile on iki megapiksel yüksek hassasiyet modu arasındaki ışığa göre geçiş yapar. Yani her iki modu kullanan cihaz aydınlık ve net fotoğraflar elde etmenize olanak tanır. Otomatik kadraj ile hareketli olduğunuz anda kamera, kamera görüntünüze odaklar ve açı kaybı yaşamanızın önüne geçer. Böylelikle arkadaşlar S yirmi iki modeli ile ilgili aktarabileceklerim bu kadar. Sizlerin de, e, cihaz ile ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Aklınıza takılanları da yorumlarda belirtebilirsiniz. Ben de elimden geldiğince bu yorumlara, e, cevap vermeye çalışacağım.